Sezen Aksu Unutamam, Zeynep Avcı Blinds. Blinds'ta bir şeyler yaşanmış. Zeynep Avcı tekrar katılmış. Daha öncesinde ortalığı yıkmıştı. Parça çok zor ya.
Unutmadım, unutamam. Kara sevdam, merak etme. Yaşamaksa yaşadım Canımın çoğu kaldı sende.
Party oder so.
Kaldı sende.
Pişman güzelleşti.
Bu arada çok iyi kontrol etmiş ya.
Senden sonra ihtirasla. Ama benim
Do.
can karalar, iki gözüm iki çeşme,
Burası. Nefesle girdi. Çatlaya çatlaya da olsa. Burası çok iyi.
kaldı sende.
<laughs> İlginç ya. Bir ürpertici havası hep var Zeynep Avcı'nın. Hep var. O arkadaki gürültü, coşku, enerji vesaire ama ya mesela Yalan parçası da çok zordu. Ama onda daha yukarısı biraz tamvari bir açıklığa sahip. Mustafa Ceceli'nin tizleriyle Tan'ın tizleri aynı şekilde çıkmıyor. Tan'ın çok daha geniş alanda söylediği bir yapısı var. Ağlar hani bir an dayanamam. Bakın hep A harflerini denk getiriyor. Ama benim iyi geliyor. Ciğerim yanar. Hep Mustafa Ceceli'nin A'larını düşün. İnce ve küçük. Mesela Zeynep Avcı geçen yarışmada da çok başarılı oldu. Bence çok çok başarılı oldu. Kendisini İstanbul'da da ağırlama şansımız olmuştu. Karavana konuk etmiştik, sohbet etmiştik. Orada da canlı performansları harikaydı. Müthiş bir divane okumuştuk.
Ay aman yar sana söylemeliyim içimde, tutamam yar, tutamam yar, unutamam yar, ölüm var dünyada, tutamam yar, unutamam yar, ay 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 ay. Yeni göğe derdin yarim, bana geri geldin mi yar, bana divane diyorlar, yok artık uslandım yar. Yeni göğe derdin mi yar, bana geri geldin mi yar, bana divane diyorlar, yok artık uslandım yar.
Hey!